1-8 Eylül haftası Yay Burcu. Sevgili Yay, bu hafta gökyüzü seni özellikle sağlık, günlük yaşam ve düzen konularında etkileyecek. Hayatında dengeyi kurmak için düzenlemeler yapman gerekebilir. İş kariyer, iş ortamında yoğunluk artıyor, detaylara dikkat etmen gerekebilir. Ekip çalışmalarında sabırlı davranmalısın. Planlı ve düzenli olduğunda başarı seni bulacak. Maddi alanda yeni düzenlemeler yapabilirsin. Küçük kazançlar gündeme gelse de harcamalarını kontrol etmelisin. Uzun vadeli yatırımlar için beklemek daha doğru olabilir. Aşk ilişkiler. Partnerinle günlük hayat düzeni üzerine konuşmalar yapabilirsin. Bekar yaylar için iş ortamında sürpriz bir tanışma olabilir. İlişkilerde küçük detaylar büyük fark yaratacak. Ruhsal alan. Sağlığına özen göstermen gereken bir dönemdesin. Düzenli beslenme, egzersiz ve meditasyon sana iyi gelecek. Ruhsal mesajın denge küçük adımlarla başlar. Haftanın mesajı. Küçük düzenlemeler büyük huzur getirir. Sağlık ve dengeyi önemse. Sevgili Yay, bu hafta seni en çok hangi alan etkiledi? İş yoğunluğu mu, maddi düzen mi, yoksa ilişkiler mi? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Videoyu beğenmeyi unutma. Haftalık burç yorumlarını kaçırmamak için abone ol ve bildirimleri aç. Videoyu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağla. Kendi doğum haritana özel astroloji danışmanlığı için bana ulaşabilirsin.